Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Karşıtlık vardır. Zaten zıtlık üzerine kuruludur metin. Eğer ki diyor bu kendinize küs tavrınızdan vazgeçip, işte çevrenize küslükten vazgeçip onlara günaydın derseniz, selam verirseniz, gülümserseniz, yani bu durumun zıttını yaparsanız eğer, işte o zaman hayatınız değişecek diyor. Yani karşıtlığa yer vermiş. Yineleme nerede karşıma çıkıyor? Sözcük tekrarında karşıma çıkıyor. Deneyin, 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 deneyin sözcüğünü sürekli tekrar ettiğini görüyorum. Mecaz peki? Yeni hayatın ilk adımları. Normalde yeni hayatın ilk adımları derken neyi kastediyor? Yeni bir başlangıcı kastediyor. Ama adım kelimesiyle mecaz yapılmış. O halde mecaza da ulaşabiliyorum. Kişileştirme peki? Hayatın adımları derken adım atmak normalde insana has bir özellikken hayata aktarılmış. O halde kişileştirme de yapılmış. Fakat alıntılama yapılmamış. Alıntılama neydi? Ee, bir sözü, yani önemli bir kişinin sözünü alıp ya da işte, e, bir parçasını alıp direkt olarak yapıştırmaktı. Böyle bir şeye rastlıyor muyum? Rastlamıyorum. O halde cevabım E seçeneği olmalıdır.
Bu üç metnin ortak özelliği aşağıdakilerden hangisidir? Üç metinde bana nedir sorusuna cevap vererek bilgi verir. Çığ nedir? Sel nedir? İşte göç nedir? Bu üçünü de okuduğumda zaten cevap aldığımı göreceksiniz. Ortak özellikleri tanımlayıcı nitelikler taşımalarıdır. Yani tanım cümlelerinden oluşmalarıdır. O halde cevabımız A seçeneği olmalıdır. Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? Parçanın genel havası şu şekilde. Ee, okuma tanımlanıyor ve okumanın faydalarından bahsediliyor, işlevlerinden bahsediliyor. O halde üçe bakıyorum. Bu süreçte anlamı bilinmeyen sözcükler için sözlüğe bakılması, sözcüklerin gerçek ve yan anlamlarının öğrenilmesine yardımcı olur. Burada bana yalnızca bir tavsiye verilmiş, okumayla ilgili herhangi bir detay verilmemiş. Yani konu dışına çıkılarak bağımsız başka bir şeyden bahsedilmiş. O halde cevabımız C seçeneği olmalıdır. Bu parçada yazar aşağıdakilerden hangisine karşı çıkmaktadır? Bilimsel eleştiriye karşı değilim ama bilimsel eleştirinin öznel eleştiriyle el ele vermeden tam bir başarıya ulaşabileceğine aklım yatmıyor. Bu cümleden ne anlıyorum ben? Bilimsel eleştiriye kesinlikle karşı değil. Ama nasıl olması gerektiğini söylüyor. Öznel bir tutumla yazılması gerektiğini söylüyor. Yani bu ikisinin sentezlenmesi tarafında. O halde eleştirinin sadece bilimsel bir tarzda yazılabileceğine e, kanaat getirmiş olabilir mi bu yazar? Hayır. E, eleştiri yalnızca bilimsel tarzda yazılırsa başarıya ulaşmaz diyor. Aksine tam zıttı bir görüş savunuyor. Demek ki buna karşı çıkıyor. O halde cevabımız D seçeneği olmalıdır.
Bu parça iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragraf numaralanmış cümlelerin hangisiyle başlar? Böyle sorularda konu nerede değişiyorsa paragraf, yani ikinci paragraf orada başlar. O halde bakıyorum. bir, iki, üç ve dörtte kara kitaptan bahsederken beşte edebiyatımızda buna benzer diğer kitaplardan bahsetmeye başlamış ve bunlara klasik adı verildiği şeklinde devam etmiş. O halde konu beşinci cümlede değişmiş. Cevabımız D seçeneği olmalıdır. Aşağıdakilerden hangisi bu parçada tanıtılan insan tiplerinden birisi değildir? Ben bu insan tiplerinin verildiği özelliklerin altını çizdim zaten. Bakalım şimdi. Becerikli, hani kırk kişi girişimde bulunur da bir işi halledemez ama biri çıkar bir söz ile halleder her şeyi. Yani kırk kişinin yapamadığını yapan kişi kimdir? Becerikli insandır. Tamam, becerikliyi eledik. Rahatlatıcı kimdir? Ferahlatıcıdır, değil mi? Altını çizdik. Çıkarcı kimdir? Nasıl olduğunuz değil, nasıl imkanlar sunduğu, sizden nasıl bir fayda elde ettiği önemlidir o insanlar için diyor. Soğuk kimdir? Selamlaşmadan öteye geçemediğimiz, e, insanlardır. Paylaşım yapamadığımız insanlardır. Bencil seçeneğine ulaşamayız. O halde cevabımız A seçeneği olmalıdır. Aşağıdakilerden hangisi bu parçada yakınılan durumlardan birisi değildir? İletişim araçlarında kullanılan sözcük sayısının sınırlı olmasından yakınıyor. Zaten diyor ki e, bin sözcük kullanılmış haber programlarında bu bin sözcüğü yüzde ellisini kullanılan ilk yüz sözcük zaten karşılamış. Yani sınırlı sayıda bir sözcük kullanılmış. C'ye bakalım. Kitle iletişim araçlarındaki yanlış kullanımlar. Evet, sınırsızca kullanımın getirdiği olumsuzluklardan bahsetmiş. Bu da zaten E seçeneğinde verilmiştir. Bu olumsuzluklar neler? Söyleyiş bozuklukları, cümle düşüklükleri, yanlış sözcük kullanma, Türkçenin söz varlığında bulunmayan yabancı sözcüklere yer verme, kaba dil ve argo gibi olumsuzluklar. Tamam, yayıncılığın sınırlı sayıda sözcükle yapılması. Buna da yine yakındığı bir konu olarak yer verebilirim. Yayıncılığın kısır bir söz varlığıyla yapılmasından yakınmamış mı? Bu da bir sorun demiş. Ama A seçeneğinde gündelik dilde kullanılan sözcük sayısının yetersiz olmasından yakınmamıştır. Yakındığı konu e, kitle iletişim araçları ile ilgili bir meseledir. O halde cevabımız A seçeneği olmalıdır.
Bu parçada ele alınan konu aşağıdakilerden hangisidir? Dil sisteminin değişmesi, neden değiştiği, nüfus hareketliliği, yeni teknolojiler ve uluslararası iletişimin artmasına bağlı olarak değiştiği anlatılıyor. Ve ardından gelecekteki etkilerine yer veriliyor. Yani temel konu ne? Dil sistemindeki değişim, nedenleri ve etkileri. O halde cevabımız C seçeneği olmalıdır. Bu parçadan çıkarılacak sonuç aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Parçamız ne üzerine kurulu? Öykü sözcüğünün tanımlanamaması üzerine kurulu. Öykü nedir? Kalıpları var mıdır? İşte ne olarak adlandırılmalıdır? Bir türlü cevap verilemiyor. Yani net bir tanımı yok. Bundan şikayet ediyor ve bunun getirdiği sonuçlardan şikayet ediyor. Öyküyü herkesin istediği kalıba uydurmasından şikayet ediyor. Yani genel havamız neydi? Öykü türünün kesin ve net tanımının yapılamamasından kaynaklı sıkıntılar. O halde cevabımız C seçeneği olmalıdır. Bu parçadan yazarla ilgili olarak çıkarılacak sonuç aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Bize metnin kopyasını şu kısım verdi. Balzac bir dilde değilmişecek kadar güçlü tipler yaratıp bunların tüm dünyaya mal olmasını sağlıyor. Nasıl sağlıyor bunu? Fransa'da doğmuş bir tipi müthiş gözlem gücü sayesinde herkesleştiriyor. Olay ne? Müthiş bir gözlem gücüyle yarattığı karakteri bütün dünyaya mal etmesi. O halde cevabımız ne olmalıdır? E seçeneği olmalıdır. Gözlem gücü sayesinde güçlü tipler yaratan bir yazar tüm dünyaya mal olmuş tipler oluşturabilir. Zaten parçada da bunu destekler bir ifade verdi. Bu parça ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Altını çizdiğim kısım zaten kısa bir özet parçaya dair. C D'leri, film D V D'lerini mağazadan satın alabiliriz. Ama bu hem maliyetli, hem zaman kaybı, hem de çok yer tutan bir şeydir diyor. Bu bizim dezavantajlı kısmımız, yani durum verdi ve şimdi çözümüne geçiyoruz. Çözüm ne? Eğer diyor aynı içeriğin genel ağdan indirilen bir sürümü varsa dakikalar içinde indirip kullanıma hazır hale getirebiliriz bunu diyor. Bu da çözüme yönelik sonuç kısmımız. O halde cevabımız D seçeneği olmalıdır.
Aşağıdakilerden hangisi bu parçanın yazarının düşüncesiyle örtüşmektedir? Diyor ki, kimi çocukların büyükler için yazılmış kitapları okuyabildikleri bir gerçektir. Ama bu durum çocuklar için kitap yazma gereğini ortadan kaldırmaz. Yani çocuğun kendi dünyasına seslenen, onun seviyesine inen yapıtlara her zaman ihtiyaç vardır. Çocuk e, yetişkinler için yazılmış kitapları okuyabilse dahi vardır diyor. O halde cevabım C seçeneği olmalıdır.
Bu parça ile aşağıdakilerden hangisi arasında anlamca ilişki kurulabilir? Para yaşamak için gerekli bir araçtır. Hatta günümüzde amaç haline geldiği de doğrudur. Para satın alabileceğiniz her şeyi size getirir ama sağlık getirmez, aşk getirmez, huzur getirmez. Kısaca ne getirmez? Mutluluk yani saadet getirmez. O halde cevabımız parayla saadet olmaz olacaktır. D seçeneğini işaretleyebiliriz. Bu parçada aşağıdakilerden hangisi üzerine durulmuştur? Parçamız sağlıklı iletişimin nasıl gerçekleşeceği üzerinde durmuştur. Şurada doğru bir iletişim ailede başlar. Sosyal çevrede devam eder ve gelişir. Annemizin ya da babamızın hazırladığı kahvaltıya yardım etmek, sabah arkadaşımıza günaydın, hasta olan bir yakınımıza geçmiş olsun demek, çevremizdeki insanlara sergilediğimiz olumlu davranışlara örnektir. Bunlar sağlıklı bir iletişimin kurulmasında temel taşlardır. Ben eğer ki etrafımdaki insanlarla böyle bir iletişim dili kullanırsam o halde nasıl bir iletişim kurarım? Sağlıklı bir iletişim kurarım. Cevabımız bu yüzden C seçeneği olmalıdır. Yukarıda numaralanmış ifadeler ile verilen parçalardan hangisi örtüşmemektedir? Üç öncülü örtüşmemektedir. Özgünlüğe ulaşma ifadesi ve çeviri eserlere yöneliş zıttır. Neden zıttır? Çünkü eğer ki çeviri bir metinden bahsediyorsam özgünlükten bahsedemem. Çeviri metin mevcut bir metinin farklı dillere aktarılmasından ibarettir. O halde özgünlükten bahsedilemez. Bu yüzden cevabımız C seçeneği olmalıdır. Bu parçada aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? E'ye değinilmemiştir. Çünkü öyküde anlatılanların tamamı hayal ürünüdür diyor E seçeneği bize. Fakat tanım yaparken şöyle tanımlıyor. Öykü yaşanmış ya da yaşanması olası olayları, durumları bir kurgu biçimde anlatan yazınsal bir tür olarak tanımlanır. O halde yaşanması da mümkün olan olayları da işleyebilir. Tamamen hayal ürünü olmak zorunda değildir. Bu yüzden cevabımız E seçeneği olmalıdır. Bu parçada antropoloji ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Altını çizdiğim kısımlara ulaşabilirim. Şıklarda verilmiş bunlar. İnsanın bazı konulardaki bakış açısını değiştirdiğine, evet, hayatı anlamlandırmada bir hareket noktası olduğuna değinmiş. İlk insandan beri insanın adapte olma sürecini ele aldı. Evet, insan türünün ortaya çıkışından bu yana kültürel uyarlanma süreçlerini incelemiş.
Herkesin yararlanması gereken bir bilim dalı olduğunu, evet, bütün disiplinlerin yararlanması gerektiğini söylemiş. İnsana kendi dışındaki başka yaşamları da tanıma imkanı sundu. Evet, ne demiş? En az kendisininki kadar değerli ve işlevli pek çok başka yaşam biçimi olduğunu da gösterir. Hepsine ulaştım fakat C'ye ulaşamam. Toplum ile insan ilişkisine ayrıntılı olarak ele aldığını söyleyemem. Bu yüzden cevabımız C seçeneği olmalıdır. Bu parçadan aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Küresel ısınma dünya için önemli bir tehlike olarak varlığını devam ettirmektedir. Çıkarılabilir mi? Evet, çıkarılır. Neden? Kasırgalar, işte şiddetli yağışlar, iklim değişimleri, bunlar bizim için birer tehlikedir değil mi? O halde buna ulaşabilirim. E, küresel ısınma iklim üzerinde önemli değişikliklere neden olabilir. Bunların hepsi zaten birer iklim değişimidir. Buna da ulaşabilirim. Küresel ısınma evrensel bir problemdir. Evet, bu tüm dünyanın yani hepimizin ortak sorunu diyor. Hayatımızın bazı alanlarını küresel ısınmaya endeksli olarak değiştirmeliyiz. Günlük yaşantılarımızı küresel ısınmayı yavaşlatma ekseninde dönüştürmeliyiz diyor. O halde buna da ulaşabilirim. A'ya ulaşamam. Küresel ısınmayla yaşamayı bir şekilde öğrenmek durumundayız. Bize böyle bir bilgi vermedi. O halde cevabımız A seçeneği olmalıdır.
Yukarıdaki parça ile numaralanmış ifadelerden hangisi eşleştirilemez? Eksik bir algıyı düzeltme, kimileri edebiyatla uğraşmanın yalnızca yazı yazmak anlamına geldiğini düşünür. Fakat edebiyat bununla sınırlı değildir diyor. Editörler, redaktörler, çizerler, fotoğrafçılar, grafik tasarımcılar, eleştirmenler, yayın evleri de e, buna katkı sunar diyor. O halde buna ulaşabilirim. Soru ve cevabı içerme, evet. Peki bir kahraman nasıl yaratılabilir diyor ve cevap veriyor. Örneğin kahramanı gerçekmiş gibi düşünüp onun özelliklerini listeleyebilirsiniz. Bu şekilde yaratabilirsiniz. Buna da ulaşıyorum o halde. Gerekçelendirerek açıklama, yani sebeplerini verme. Birçok okuyucu mizah, dedektiflik öykülerini sever. Fantastik yani gerçekte var olmayan konularla ilgili öyküleri de. Bunların sevilmesinin nedeni, gerekçeleri açıklayacak şimdi. Bu öykülerde eğlence ve sürpriz ögelerinin baskın olması olabilir. O halde buna da ulaşabilir miyim? Ulaşabilirim. Fikir verip yol gösterme. Yazmaya yeni başlayanlar bazen konu bulmakta zorlanırlar. Böyle durumlarda işinize yarayacak bir etkinlik önerimiz var. Öneri verdi, yani bana fikir verecek. Bir soru ortaya atın. Bu soru her şey hakkında olabilir. Sonra da bu sorunun yanıtlarının neler olabileceğini düşünün. O halde buna da ulaşıyorum. Fakat C seçeneğine ulaşamam. Ani kararlar almama ve e, verilen paragrafın bir ilgisi yok. O halde cevabım C seçeneği olmalıdır.
Bu parçadan aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Felsefi ve edebi eserler konuyu ele alışları bakımından ayrılırlar. Evet, bu iki türdeki eserlerin bir takım ortak noktaları olsa da konuyu ele alışlarında, ele alış biçimlerinde, dili kullanmalarında farklılıklar vardır diyor. Tamam, bunu kabul edebilirim. O halde çıkarılabilir. Edebiyat ile felsefenin işledikleri konularda ortaklık söz konusudur. Bu iki alan öncelikle ele aldıkları konular bakımından benzerlik gösterir. Ulaşabildim mi? Evet. Şair ve yazarlar da felsefeden yararlanarak ürün vermişlerdir. Şair ve yazarların beslendiği ana kaynaklardan birinin de felsefe olduğu söylenebilir diyor. Buna da ulaştık. Edebi akımların oluşmasında felsefi anlayışların etkisi olmuştur. Evet, ne diyor? Edebi akımların ortaya çıkışında bir felsefi düşünce ve birikim olduğu görülmektedir. Buna da ulaşabilirim fakat A'ya ulaşamam. Edebiyatta, felsefede aynı amaca hizmet etmektedir demiş. Bana böyle bir bilgi vermedi. Bu yüzden cevabımız A seçeneği olmalıdır. Bu parçaya göre kendisini yeteri kadar tanımayan birisi aşağıdaki sorunlardan hangisini yaşamaz? Kendisini yetersiz ve eksik görme. Kendini tanıyan bir insan yeterliliklerini ve yetersizliklerini bilir. O yüzden kendini eksik ve yetersiz görmez. Ama kendini tanımayan biri kendini eksik ve yetersiz görebilir. Ulaşabiliriz o halde. İletişim kurduğu kişilerle sorun yaşama. Evet, iletişim kurduğu kişilerle sağlıklı bir iletişim kuramadığı için yanlış algılamalar, yanlış senaryolar ve farz etmeler olacağı için karşı tarafı yanlış anlar. Bu da tabii ki sorun yaşamasına neden olur. Zaten D seçeneğine de bu şekilde cevap vermiş olduk. Duygu ve düşüncelerini de dolayısıyla sağlıklı aktaramaz. Neden? Çünkü yanlış anlıyor sürekli. Ee, kendini tam olarak ifade edemiyor. Böyle bir sıkıntısı oluyor kendini tanımayan insanın. O halde ben neye ulaşamam? Bir hedefe veya amaca odaklanamamaya ulaşamam. Bu yüzden cevabımız A seçeneği olmalıdır. Bu parçada ele alınan durum aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Parçamız Nobel ödülünün hangi ülkelerde daha sık verildiği ve hangi ülkelerde daha az verildiği üzerine kurulu. Bunun sebepleri üzerinde tartışıyor. Fakat diyor ki sebebi zenginlik değil. Eğer öyle olsaydı Japonya'da bu ödülü bu kadar az insan almazdı. Japonya ile eğitim sistemimiz benziyor. Demek ki sıkıntı eğitim sistemimizde diyor. O halde ben neye ulaşabilirim? Eğitim sistemimizdeki yanlışlıkların uluslararası başarılarımızı da etkilediğine ulaşabilirim. Cevabımız bu yüzden B seçeneği olmalıdır.
Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisinden yararlanılmamıştır? Örneklemeden yararlanıldı mı? Evet. Nerede yararlanıldı? Dedi ki Nobel ödülünü Alman, İngiliz, Fransız, Ruslar takip ediyor. Bana bunları örnekledi. Daha sonra durumları örnekledi. Ulaşabilirim. Karşılaştırmaya yer verdi mi? Evet. Diğer ülkelerle bizim ülkemizi ve Japonya'yı karşılaştırdı. Benzetmeye yer verdi mi? Evet. Sırat Köprüsü'nü geçmek gibi dedi. Gibi edatını kullandı zaten. Sayısal verilerden yararlandı mı? Evet. elli altmış civarında, işte yüz civarında e, bana sayısal bilgiler verdi. üç dört kişi bu ödülü aldı dedi. O halde buna da ulaşabilirim. Fakat tanımlama cümlelerine ulaşamam. Cevabımız A seçeneği olmalıdır. Bu parçada çıkarılacak sonuç aşağıdakilerden hangisidir? Parça klasiklerin ölümsüzlüğünden bahsediyor aslında. Güncelin ta kendisidir diyor, işte her şeyin kökenidir diyor. Söyleyeceklerin tümünü hiçbir zaman tüketmezler diyor. Zamanın her dilimine sahip, yani her dönemde okunuyor demek istiyor. Daima yeni okumalar gerektiriyor diyor. O halde klasiklerin bir zamanı yoktur. Onlar tüm zamanlara seslenen yapıtlardır. Cevabımız B seçeneği olmalıdır. Bu parçada geçen altı çizili sözlerle aşağıdakilerden hangisi arasında anlamcı bir ilişki kurulamaz? Farklı bir bakış açısıyla ele almak, yeni bir okuma, yoğun ve özlü bir yapıya sahip olmak, söyleyeceklerinin tümünü hiçbir zaman tüketmezler. Tüm zamanlara hitap edebilmek, zamanın her dilimine sahip olan, yaşanan çağı yansıtmak, güncelle bağlantısı olmak. O halde C'ye ulaşamam, çeşitliliği içinde bulundurmak. Cevabımız C seçeneği olmalıdır.